Merhaba arkadaşlar. Bu giriş olmadı. Bu giriş çok klişe. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mehmet Ali top sektiriyor. Mehmet Ali neden pas vermiyorsun bize?
Kafa! Kafa! Efendim? Ne oldu?
Sana yakıştıramadım.
Neye yakıştıramıyor?
Mehmet Ali top sektiriyor duvarda. Beni görmedin mi sen?
Yo. Top almadım oğlum. En sonunda kafaya çakayım dedim de. Kort tenis topu. Top hızlı gelirken çakılmaz yani kafa. Arkadaşlar ben kort teniste ve badminton'da ve atletizmde olduğum için raketli ve hızlı sporlardan anlıyorum.
Henisi, henisi, henisi. Raketsiz oynar tenisi. Neyse.
Hadi arkadaşlar bugün challenge videosu çekeceğiz. Seyhun kaçma. Seyhun'u birazcık zorlayacağız. Videoda bu sefer arkadaşlar videodan önce Seyhun'un ne yapacağını hazırladık.
Sen kamerayı düzgün tutmuyorsun. Getir. Getir.
Yani bu sefer düşünmeme hiç gerek yok, rahatız. Seyhun ne yapacağını biliyorsun değil mi kardeşim? Hadi başlayalım.
Biliyorum ha. Çok sert yok.
Hadi.
Senin dalağını sökerim.
İlk başta arkadaşlar çökecek. Tek ayak üstünde ve ben de ona arkadaşlar tokat manyağı yapacağım.
Aa, tokat dedin. Gerizekalı.
Bekle, bu biriydi.
Suratımı göster. Ah. Tamam yeter, yeter, yeter.
Oğlum yanaklar kızarmadı daha.
Yeter, suratımı göster, aşağı indir. Tutma suratıma, biraz ileri götür.
Arkadaşlar suratıma tut diyor, tutuyorum. Tutma diyor.
Böyle gözümü dibine sokuyorsun. Arkadaşlar eğiliyorum, göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğiliyorum.
Doing.
Ama zorlanıyorum, bir yerlerde tutunuyorum yine.
Tutmayacaksın.
Ah. Tamam yeter, yeter, yeter bırak.
Tamam, şimdi ne yapacağını biliyorsun. Arkadaşlar şimdi Seyhun'un arkasını dönecek ve ona eziyet çektireceğim. Aynı şu eski krallar gibi. Ama bu sefer bende şey yok. Şu kırbaçtan bende yok arkadaşlar. Olsaydı var ya.
Eski krallar ne?
Dön. Hani eski krallar eziyet için kırbaçlı adamların sırtına vururdu ya. Ondan bahsediyorum.
Ha.
Şimdi Seyhun işim bitti arkadaş. Şöyle videoyu.
Vurma, vurma, vurma. O, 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 o.
Evet arkadaşlar ölüyor çocuk resmen. Ölümüne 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 ölümüne.
O.
Alın. Seyhun dur. Challenge'ı kaybediyor. Challenge'ı kaybediyor.
Düzgün göster. Kamerayı düzgün tutmadıysan videodan sonra seni şaplaklarım dostum.
Şaplakları duyuyorsanız arkadaşlar ne kadar güzel.
<laughs>
Arkadaşlar yumruklarım gözükmüyor da.
Ah, boynu gırlak bilirdi.
Bunlar işe yaradı.
Hayvan.
Arkadaşlar Seyhun challenge'ı kaybetmesi için son bir adım kaldı.
Şimdi
Çok sert vurma. Çok sert vurursan karnını tekme manyağı ederim.
yo bu bitti. Sırada şınav pozisyonu var. Arkadaşlar şınav pozisyonunun bir benzerini yapacağız. O harekette ben en fazla en az bir dakika falan durabiliyorum.
Bu son değil miydi?
Evet. Ama bu hareket çok zor arkadaşlar. Ben en az bir dakika falan durabiliyorum bu harekette. Göster bakayım Seyhun. Seyhun yer çok mu karanlık, bana mı öyle geliyor? O hareket değil, bacakları kaldır.
Evet, yer çok karanlık.
Baksana çocuk bir kere. Hadi başla.
Yer karanlık arkadaşlar, özür dileriz.
Kaldır bacağını, fıçıyı kaldır. Evet arkadaşlar zar zor yapıyor Seyhun. Bacaklar yere değmeyecek. Değil. Evet arkadaşlar Seyhun ilk kez kaybetti. İnanamıyorum. Ben de 5 lira verecektim. Boşa gitti. Neyse ben ona gidip bakkaldan biraz çitos falan alalım diyeceğim de. Koronavirüs yüzünden yasak var arkadaşlar. Dışarı çıkamıyoruz. Yani ne yazık ki arkadaşlar dışarı çıkıp çitos bile alamam.
Beni göster la. Halimiz çok kötü oldu arkadaşlar. Geçmiş olsun herkese.
Arkadaşlar Seyhun'un Instagram'ını takip etmeyi unutmayın. Koronavirüs halini gösteriyor.
İki <laughs> tane hesabım var. Biri Seyhun Official 27. Biri de Seyhun Official 27.
Tekrar söyle.
Hepsi birleşik küçük yazılıyor. Bir de Seyhun alttan tire Turkmen alttan tire 27.
Tekrar söyle onu.
Seyhun alttan tire Turkmen alttan tire 27.
Evet arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Seyhun koronavirüs halini göster kardeşim son olarak bize. Evet arkadaşlar Seyhun'un koronavirüs haliyle videomuz burada sona eriyor.
Beni de göster.
Görüşürüz. Gel gel.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.